Evet arkadaşlar, 6 Şubat depremlerinde 11 kişinin hayatını kurtaran Angel adlı köpeğin gösterisini izliyoruz.
Evet, köpeğimiz Angel geliyor. Eğitmen arkadaşım şu anda. Bir motivasyon amaçlı bir alkış alalım Angel'a. Şimdi eğitmen kardeşimiz Mustafa'nın komutlarıyla Angel'ın uzaktan yönlendirmesini izleyeceğiz. Az evvel de dediğim gibi olası bir enkazda uzaktan yönlendirmeye yarıyor bu yaptığımız aparatlar, görsel. Evet, ileriye yönlendirdi. Sahibinden komut bekliyor ve yana dedi, sol tarafa gidiyor. Şu anda enkazda yönlendirdiğimiz yerde arama yapmasını normalde biliyor enkazda ama şu anda sadece yönlendirme yapıyoruz. Farkındaysanız Angel eğitmeninden komut gelmeden hiçbir iş yapmıyor ve eğitmenin gözünün içine bakıyor. Şu anda da ödülünü alıyor Angel. Şimdi kondisyon amaçlı engel aşma dediğimiz aparatlarımızı hepsini tek tek aşacak. Yine bu da olası bir enkazda karşılaşabileceğimiz yükseltilerin üzerinden atlamasını sağlıyor. Ve her seferinde de ödülünü alıyor. Angel bizi mutlu ediyor. Biz de onu mutlu etmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan da yapıyoruz. Bir alkış Angel'a, bunu başarıya tamamladı. Şimdi aparatımızı biraz daha zorlaştırıp yükseltiyoruz. Aferin Angel'a, bravo. Şu anda yine biz enkaz üzerine çalıştığımız için Allah korusun yine bir depremde aramasını yaparken artçı deprem olabilir ve köpeğimizi çekip güvenli bölgede bir anda dışarıya çıkarıp orada yatmasını sağlayacak eğitmen kardeşimiz. Komutuyla beraber yatacak.
Gel, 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 gel. Gel. Komutuyla olduğu yere çakıldı Angel. Bravo sana be, harika. Bu apartımızda yine enkazlarda, alt katlarda dehlizler oluşuyor. Giremediğimiz yerler oluyor. Köpeğimizi bağımsız olarak yönlendirip onun içinden geçip zaten alışkan <laughs> kendi geçti. Yani onun içinden korkusuz bir şekilde geçip tünelin sonunda arama yapmasını sağlıyoruz.
Aferin kızıma be.
Angel bunu da başarıyla tamamladı ve ödülünü aldı. Hop. Şimdi Angel'ı dışarı alacağız. Burada 3 tane saklanma kutumuz var. Enkazda olmasa da size birebir canlı olarak göstereceğiz. Kutunun içine Angel'ın görmediği bir kutuya bir tane gönüllü alacağız aranızdan. Bir kazazede yerleştireceğiz. Onu kokudan dolayı bulmasını sağlıyor. Genelde kusura bakmayın hep erkeklerle çalıştık ama bir tane bayan alabilirsek.
Buradayım.
Bayan bir gönüllümüz olsa sizi alabiliriz hanımefendi.
Ama buraya bakmadın.
Buyurun. Angel'ım şu anda görmüş olduğunuz gibi alanda değil. Nereye sakladığımızı görmeyecek. Şimdi gönüllü olan bayanımızı oraya sakladık. Rüzgar bu taraftan geliyor. Sizin de görselliği açısından buradan aratmaya başlayacağız. Bir 15-20 kere avlamasını sağlayacağız. Şu anda dediğim gibi Angel görmedi. Mustafa Bey alabiliriz sizi. Ve Angel geliyor, size canlı canlı arama yapacak. Mustafa Bey, rüzgar böyle geliyor. Buradan başlarsak en azından seyircilerimiz de görürler köpeklerimizin nasıl çalıştığını.
Şu anda Mustafa kardeşimiz motivasyonunu arttıracak Angel'ın. Çünkü aramaya çıkacak Angel. Ne yapması gerektiğini söylüyor şu anda. Gönderdi. Aramasını yapıyor. Kutulara bakıyor. İkinciye de baktı. Yok. Şu anda gördüğünüz Angel saklı olan kişiyi buldu ve bize uyarıyor. Kazazedemiz burada diye. Angel aslında oyun arkadaşını arıyor. Biz her yaptığımız bu işten sonra oyun oynuyoruz onunla beraber. Görmüş olduğunuz gibi çok sosyal bir köpek. Herkesle de oyun oynamasını çok sever. Şu anda <laughs> oyun oynuyor. Bir alkış alıyoruz Angel'a. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi bekleyin. Bakın ne kadar tatlı bir köpek sen de. Ne kadar tatlı köpek değil mi? Biz köpek eğitmenleri olarak diyoruz ki kötü köpek yoktur, kötü sahip vardır. Biz bunlara ne yüklersek bunlar onu alır. Görüyorsunuz, agresyonu istersek biz kötü amaçlı olsak bunlara insanları da ısıtırabiliriz. Ama gerek yok. Biz hayır işleri için uğraştığımız için onun üzerine yoğunluk sağlıyoruz. Bir de birkaç şey söyleyeceğim sizlere. Sokaktaki hayvan dostlarımızla alakalı. Onlar inanın aslında çok zararsızlar. Genelde hepsi kendi alanını koruyorlar. Kendi alanını korudukları için siz de haliyle korkan kardeşlerimden bahsediyorum. Onların koruma alanına girdiğinde haliyle içgüdüsel olarak onlar kendi alanını koruyor. Size birkaç taktik vereceğim bununla alakalı. Emin olun gerçekten başarılı bir taktik. Baktınız köpek koşarak üzerinize geliyor. Geliyor. Siz kaçmayın, sabit durun. Bir anda kendinizi büyütün. Büyütün dediğim amaç şudur. Kollarınızı, bacaklarınızı açın. O ister istemez refleks olarak bir anda karşıdaki kişinin, köpekler bu arada siyah beyaz görür. Bir anda karşıdaki kişinin iki katına çıktığını görür. İster istemez geri adım atar. Olmadı çete vaziyette gezdiklerini düşünerekten hareket ediyoruz. Çete vaziyette olanlar için de eğer kaçarsanız sizleri mutlaka ve mutlaka kovalarlar. En çok sevdikleri şey. Kaçarsanız sizi kovalar. Ben de olsam önüme kattığım bir adamı kovalasam akşama kadar kovalarım. Ne güzel de keyif de alırım bu arada. Onun için kaçmayın. Baktınız geliyor üzerinize. Yine kendinizi büyütün, yükseltin. Baktınız hala geliyorlar. Çete vaziyetinde 3-5 tane bir arada. Başlayın kendi kendinize bağırarak, sesli olarak. Ya git ben de bu mahallenin çocuğuyum ya da git buralar senin olduğu kadar benim de falan. Böyle kendinize aklınıza ne gelirse onu söyleyin. Emin olun çok faydalı bir taktik. En basit der ki ya bu ne diyor der ya. Bu ne diyor der ya. O yüzden bırakın biz gidelim, burası bunun olsun der. Emin olun yani. Bunda çalışılmış bir tekniktir. Bu arada köpeğimizi sevmek isterseniz buyurun gelin sevebilirsiniz.
Gitsene Yiğit.
Yalnız çok fazla çocuklara söylüyorum, heyecanlanmayalım. Yavaş yavaş gelip böyle seversek herkese zaten kendini sevdirecek Angel. Çok sosyal bir köpektir.
Mikrofonu versene İbo. İbo. Ömer sev. İbo mikrofon.
Gel gel.
Yok. İbrahim. İbrahim.
Bu kadar meşhur olmayacaktı.
Kaçmayacağız. Kaçmayacağız.